Herkes bir parçamı alıyor hatıra diye. Çöpçü çöpümü, dünya vaktimi ve ölüm beni. Ah İbrahim, ev mi yapılırmış bir köpüğün içine, dağa yaslanmayan şehirler gibi. Durgun bir suyun söylemek istediği ne olabilir kederden başka? Bir annenin bayramlarda öpülesi eli ve açılan kapılar sevinç sokaklarına. Bütün kuşlar ah kalbim oturur avcılarda. Açık denizden içeri girmek gibi. Kimim ben kendimden uzaklarda? Bir yeniçerinin bugüne sarkmış hali.